Sabah namazı kaç rekat?
E, sabah namazı, e, namazı dört rekat. İki sünnet, iki farz. Evet.
Kılıyor muyuz?
Evet, kılıyoruz. Lakin bugün gittim. Cami kapalı. Yani ne kadar acı verici değil mi?
Sabah namazına mı?
Evet. Bir yere gittim. Cami için. Bakıyorum. Cami kapalı.
Neden kapalı?
Sizce Allah'ın evi kapalı olabilir mi? Peki Allah'ın evi paralı olabilir mi? Olamaz.
Ne varmış orada bakayım?
Neden kedi seversin? En sevdiğin hayvan ne? Ee, sence kediyi neden seviyorsun? Başka sevdiğin hayvan var mı? Buna diyor ki e, tavşan seviyorum. Peki tavşanı neden seversin? Peki tavşan neden mesela havuç yer? Diyor ki bana bilmiyorum. Çünkü insanı bilmiyoruz. İnsanı bile bilmek için hayvanı bilmen lazım.
Ne yapıyorsun? Ne haber müdür? Her şeyi çeken o Asyalı. Hem de güzel gözüküyor.
Açıldın mı?
Hayır.
Ee, yorgunum. Ön, e, merhabalar. Şey gibi açılış yapmak istedim. E, yorgunum. E, eve gidip eve de kırk dakika yürüyeceğimizin bilinciyle <laughs> daha da yoruluyorum. Enjoy yani. Sen nasılsın?
Yemeği çok bekledim. Çok iyiyim. Teşekkür.
Hani aç değildin.
Açım, çok açım. Sürekli aç değilim deyip sonra yemek beklerken sinir krizi geçiriyorum gerçekten.
Bugün sen bayağı bir sinir krizi geçirdin ama.
Ayaklarımı çeker misin? Yeter. Enjoy.
Enjoy.
Mecburen bunu yiyeceğim. Gerçekten vlogumuz yine yarım kaldı. <laughs> Yüzerken ki yüzerken ki o halleri çekemedik.
Ama biz unuttuk vlogu. Çünkü ben kendim için.
Ama olsun.
Güzeldi. Ee, normalde çok yüzmem. Hiç pişman değilim ama.
Ben çok mutluyum bugün.
Ben de çok mutluyum bugün. Barcelona'da yüzebildiğim için de çok mutluyum.
İspanya'da ilk defa geldiğimiz bahçesi olan bir mekan olabilir şu an. Tabakları da çekeceğim.
Yemeğin son hali bu şekilde.
Çok keyifli. Zaten uzun zamandır fresh kokan bir şey yememiştik burada.
Yani
Avokadonun kokusu vurdu, beni çok mutlu etti.
bu biraz senin suçun gibi. Fresh bir şey yiyememen.
Bugün yine canlı bir şeyler yemeyi planlıyorum. Ee, sonra gerçekten mekan, evet, tatlı, çalışanlar da tatlı.
Hoş bir mekan. Mekanı göstereyim. Leodr Leodral miydi adamın adı, hatırlamıyorum. Ee, onunla tanıştık. Masamıza oturdu ve bize anlattı her şeyi. Evet, çok tatlıydı. Böyle bir bahçesi var. Biz içeride oturuyoruz. Kahve çekirdeğini beğendiğimi söyleyemem. Ama ben yemekle kahve içmeyi çok sevdiğim için.
Ben de uyum sağlıyorum işte. Ben normalde yemekte bir şey yem yiyip içmiyorum. Yiyorum, içmiyorum.
Evet, kahvesini zaten içmedi. Olsun. İstersen e, tatlı için bu kaydettiğimiz yere gidebiliriz sonrasında. Evin oradaki. Yakınız zaten. Bakarız.
Bir daha cheesecake yiyeceğiz ama.
Aa, doğru.
Evet.
Cheesecake yiyeceğiz. Bu kadardı.
Peace out.
Şimdilik bu kadar. Bir sonraki destinasyonumuzda görüşmek üzere. Ciao.
The
Aldım. Sonunda yüz yetmiş euro.
Happy Kido dans.
E,
Ya bir tane karşıdan karşıya geçerken videomuz yok.
Çünkü sürekli karşıdan karşıya geçiyoruz.
Çok güzel gözüküyor renk.
Bu ülkede
Berra karşıdan karşıya geçiyor. Burası sokak çok güzel.
altı yedi kere karşıdan karşıya geçmen gerekiyor.
Manitoşko'yla. Will always love you.
Heard about me.
on sekiz euro verdikten sonra Berra'nın mental health.
İntihar. Big difference gerçekten.
Park de Güell.
Ben çekme ya.
Serde Gül. <laughs> Ben de ekmek istiyorum.
Parka on sekiz euro verdikten sonra benim yıllar.
Yolluk. Yolluklar.
Metre falan var. Ama normal şuradan atlasam ölmem. Ama şurada bir tane böyle bir taş var. Tak kafama gelir. Temizinden ölürüm gibi.
Bu tarafta biraz ses kaydını denemek istiyorum. Ee, gerçekten şahane bir parktı. Antoni Gaudi'nin e, Katalan mimari akımından esinlenerek yaptığı ve şehir manzarasını çok güzel e, görebileceğiniz bir park. Parkın girişinin on sekiz euro olması bizi derinden etkiledi. Bir önceki görüntüde de <laughs> gördüğünüz gibi. Gerçekten e, sadece ekmekle karnımızı doyurduk. E, içeride kırık seramik mozaik tekniğiyle yapılmış banklar vesaire var. E, onları ileriki görüntülerde göreceğiz. Ama genel olarak bir önceki videoda da gözüktüğü üzere gerçekten Doğayla iç içe olan bir mimari. Evet, şu anda kırık seramikleri görüyoruz. Ee, doğayla iç içe olan bir mimari. Yani kullandığı sütunların hepsi gerçek anlamda ım, ağaca benzeyebiliyor. Yani bu enteresandı. Ve şu anda üz-, üzerinde bulunduğumuz alan, e, buranın altı boş ve yine kırık, e, mozaiklerle yaptığı sütunlarla tutuluyor. Şu anda yani, e, yine güzel bir saatte geldik. Öncesinde buraya giriş için randevu almadık. E,
Böyle
dediğim gibi kişi başı on sekiz euro giriş ücreti var. Önceden rezervasyon yapmanıza gerek yok. Ve müze shop'u gerçekten güzel. Pahalı olmasına rağmen güzel. Böyle, e, herhalde İspanya'da gördüğüm iki şehir gezdik. İspanya'da gördüğüm en güzel magnet Park Güell'ün içindeydi yani. Yani bu arada parkın ismi nasıl, e, telaffuz edeceğimi de bilmiyorum, o yüzden <laughs> bu konuda beni çok umursamayın. Ya benim için yeni bir şehre gittiğimde, yeni bir ülkeye gittiğimde, e, yapılması gereken, e, şeylerden bir tanesi gerçekten yüksekten bir hani city view'u görmek. Onun için çok yeterli. Atmosferi çok güzel ve, e, gerçekten sanatsal değeri olan bir park olduğunu düşünüyorum. E, tek negatif, e, kısmı gerçekten Avrupa'nın her yeri olduğu gibi biliyorsunuz, görüyorsunuz burası da toprak. Toprak olduğu için her yerin çiş kokmasıydı. Haricinde, e, çok keyifli bir gezi olduğunu söyleyebilirim. Kesinlikle gidilmesi gereken bir park olduğunu düşünüyorum. Hatta böyle gezerken insan şeyi söylüyor ya, niye bizim İstanbul'umuzda böyle bir şey yok <laughs> diye insan düşünmüyor değil.
Arkada Sagrada Familia. Önümüzde yine bu parka ait bir e, kilise görüyoruz. As always.
Parkın girişine bak.
Az sonra oraya da geçeceğiz. Parkın ana girişi burası.
O kadar tatlı ki.
Çok çok tatlı.
Şeker gibi.
Çok çok güzel. İspanya'nın, Barcelona'nın ım, şehir yapısı zaten büyüleyici. Denizi harika.
Ben hemen otururum buraya.
Şurada da şey var. Sayın Zehra'yı çekiyoruz.
Güzel, güneş de yok, o yüzden güzel. Bera hocam Aksojlu'yla beraber. Evet, keyifliydi ya.
Şu detaylara bir bakın. Müthiş, müthiş, müthiş.
Bir bakın, bir bakın ya.
Daha demin tepesinde olduğumuz bahçenin aşağısı kolonlarla tutturulmuş ve aşağıda da mozaik işlemeleri görüyoruz. Doğru mu?
Yine Gaudi her yeri orman gibi düşünüp o şekilde planlamış. Ee, her yer mozaik, tavan mozaik kaplı, bu gövdeler çok derin, kesme taş.
Evet. Buraya tekrar bir ses kaydıyla giriş yapmak istiyorum. Olacaklardan habersiz. Ee, birazdan parkın girişiyle fotoğraf çekiniyoruz. Sonrasında video çekiliyoruz vesaire. Ee, clickbait olmamakla birlikte başıma bir hadise geliyor. Ee, onu da anı klibimize kesinlikle tam şu anda <laughs> eklemek istedim. Ee, neyse, İstanbul'a döndükten sonra bin beş yüz T L'ye falan çözdük. Bu da bir anıdır artık. Gözlüğümde Ray-Ban yazmıyor arkadaşlar. Gözlüğüm nasıl kırılıyor? Vlog. Clickbait değil.
Arkadaşlar <laughs> hemen herkese soruyorum. Yay. Biz ee, Arda Turan Bankı'na çok yakınız aslında. Yani şu an oteldeyiz ama dokuz dakikalık bir mesafe yürümeyle. Ve kaç gündür biz buradayız? dört gün mü?
Bilmiyorum, yani Eternal Years Ago geldi. <laughs> Diyorum her gün on sene gibi geçiyor.
Ve gitmedik. Ee, akşam olması lazımdı. Havanın kararması lazımdı falan. Ve biz akşamları çok yorgun olduğumuz için eve zor yürüyorduk. Hmm, ve şu anda son, son günümüz. Gitsek mi diye düşünüyoruz. Ve unuttuğumuz aklımıza geldi zaten yani. Ne yapalım sizce?
O yağmur yağıyor.
Qui dit études dit travail, qui dit taf te dit les thunes, qui dit argent dit dépenses, et qui dit crédit dit créance, qui dit dette te dit huissier, et lui dit assis dans la merde, qui dit amour dit les gosses, dit toujours.
Ee, bir böyle yüz metrelik bir alanda koşu yarışı yaptık. Oraya aynen ikinci olan gaydir dedim.
Elendim ben.
Gay.
Ne bir daha yap top.
Tam bir topsun Emre.
<laughs> Bir de büyük harflerle yazmış. Tam bir topsun Emre. <laughs>
Tam bir topsun. Alo. Aşkım.
Evet, şu anda e, final decision olarak Instagram'dan yaptığımız oylama sonucu unuttuğumuz Arda Turan Bankı gezimizi gerçekleştiriyoruz şu an.
Ne? Ne? Zehra'ya. Ee, şey. E, Arda Turan Bank'a gitmediğimizi fark edip hemen koştuk. Çünkü evden beş dakika uzaklıktaki bir bank.
Uh.
Sonuncu olan gaydir dedim. <laughs>
Sağ ol kanka.
Sonuncu olan gaydir dedim. Zehra gay aslında.
Girls, Swedish girls are all beautiful. Bilmiyorum ki zaten her şeyde sen ilgileneceksin diye. Ah le le le. Ah le la. Ah le le le. Ah le la. Nothing is the best holiday. And right now, you can save fifty pounds.